Honda CBR 125 2016 model Repsol motosiklet çıkardı. O zamanlar dayı geliyor kanka.
Bugün ne yiyeceğiz?
Honda 2005 senesinde CBR 125 adlı bir motosiklet çıkardı. Bu motosiklet o zamanlar böyle sinek gibi incecik, çift far. Neydi belirsiz, Süper Sport'la Naked arası bir motosikletti. Ama yine de fena satılmadı. Ülkemizde tutuldu başlangıç motoru olarak. Ondan sonra 2011 senesinde kasa değişikliğine geçerek bu gördüğünüz hoppa VFR kafalı harika bir tasarıma geçti. Çift far olmaması birkaç... Mikrofon gitti. Fahri bir şirketimize mikrofon al la. 2012 senesiyle birlikte gelen bu VFR tasarımı CBR 250'de de vardı. Bu tek farlı tasarım Honda CBR serisine böyle kaslı bir görüntü kattı. Çoğu güruh tarafından çok sevilmese de zaten 2000 sanırım 14 ile birlikte CBR 250'de tekrar tek fara geçildi. Ancak 2017 yani CBR 125'in son üretimine kadar bu tek farlı tasarım CBR 125'te devam etti. Honda'nın başlangıç serisi için çıkardığı bu CBR 125 diğer Endonezya gibi Asya ülkelerinde olduğu gibi Türkiye'de de çok sevilip satıldı. Bunun başlıca sebepleri abi motosiklet gerçekten gördüğünüz gibi çok şık. Özellikle bizdeki bu Repsol rengi de benim favori rengim. Bunun dışında HRC, kırmızı ve siyah renkleri var. Çok tercih edilmesinin sebepleri dediğim gibi ilk önce böyle süper sport sever insanların başlangıçta tatmin edebiliyor. Süper sport ama abi oturuyorsun ne tam bir süper sport gibi ama çok da kaslı da duruyor. Gayet şık. Ben çok uzun birisi değilim. Benim ayaklarım tam yere basıyor. Selesi 79 santimetre. Bu da abi yeni başlayacakları konfor alanında hissettiriyor. Her şeye hakim oluyor insanlar. O yüzden tercih edildi. Motosikletin herhangi bir ergonomik sorunu yok. Her şey yerli yerinde, şıkır şıkır. Böyle kafayı dağıtabilecek herhangi bir aksesuarı vesaire de yok. Basıyorsun, atıyorsun vitese, gidiyorsun, yoluna devam ediyorsun. Hem de çok şık bir motor. Motosikleti genel olarak beğendik. Beğenmediğim yönü benim şanzımanı bir böyle hissiz geldi. Özellikle birinci ve ikinci viteste böyle geçti mi geçmedi mi, boşa geçti mi geçmedi mi biraz sıkıntı. Onun dışında lastikleri, fabrika çıkışları ya %80 motosikletlerde olduğu gibi çok böyle plastikten dandik markaları kullanıyorlar maliyeti düşürmek için. Motosikletin sahibi arkadaşım.
Gösterelim. Arkaya CBR 250 lastik takmış. 140 ebatında. Güzel durmuş ama abi şöyle bir şey var. Bunu taktıysan bu görüntüsü için. Geniş lastik taktığın zaman daha geniş viraja dönüyoruz diye kendimizi kandırmaya gerek yok. Değil mi Rıdvan?
Evet.
Bu motosikletler A1 ehliyette de kullanılabiliyor. 13 beygir olması gerekiyordu ki 13 beygir. Bu motosikleti gerçekten böyle oturup yani bir iki ders sonunda gayet trafiğe çıkabilecek kadar sürebilirsiniz. Yeni alan insanların şöyle bir gaflete düşüyor. Bu motosikleti alıyorlar. Bir iki hafta sürüyorlar. Ondan sonra sanki Marquez olmuşlar. Herkes bir Rossi. Hemen motosikleti büyütmek için sahibinde ne koyuyorlar. Bu motor aslında uzun süreli yetebilecek bir motosiklet. Ancak gerçekten şöyle de bir problemi yok değil. Herhangi bir kaçma durumunda veya sollamalarda yetersiz kalabiliyor. Özellikle 80 km hızdan sonra motosikletin tükendiğini hissedebiliyorsunuz. Bu da sizi tehlikeye sokabilir. Ama şöyle düşünelim. Dıştan gelen kötülüklere karşı sizi koruyamayabilir ama kendi elinizi kesmenizi de engeller. CBR 125'in göstergesinden bahsetmek gerekirse çok da bir olayı yok açıkçası. MT-125 incelememizde hatırlıyorsunuz, orada akıllı bilgisayarı vardı. CBR 125 ona göre gariban kalmış. Vites göstergesi yok, sadece boş ışığı var. Hararet göstergesi var, benzini var, saati var, bir tane de trip modu var. Bunlar zaten yeterli. 125 cc kompakt bir motor sonuçta. Motor bloğundan biraz bahsetmek gerekirse enjeksiyonlu 125 cc, tek silindir, 13 beygir, 10 Nm torka sahip, azami devri de 10.000. Onun dışında 6 ileri şıkır şıkır çalışan bir motor bloğuna sahip, küçücük, minicik, tat. Ya bu motosikletin artı yanlarından birisini isterseniz Fahri size söylesin. Fahri gel kardeşim. Nedir?
Bu motosikletin artı yanlarından birisi az yakıyor. Az yakması. Bir konuya daha değinecek olursak motor az yakıyor. Bu kadar.
Teşekkür ederiz. Fahri'nin de söylediği gibi motosiklet 100 kilometrede 2,5 litre ile 3,5 litre arası yakıyor. Bu harika canavarın sahibi Rıdvan kardeşimizi çağıralım. Onun da kullanıcı yorumlarını alalım. Hoş geldin Rıdvan.
Evet. Hoş bulduk.
Gel arkaya geçelim. Ne yaptın, nasılsın?
Evet.
<laughs> Heyecanlısın.
İyiyim. <laughs> Aynen.
Ne yaptın abi, memnun musun motorundan?
Evet. Motordan memnunum. Yakıtı az. Mart ayında almıştım. 1500 kilometre yol yaptım. Yani yakıtı az. Yani A1 ehliyetine göre, fiyatına göre ideal bir motor. Yani çok şey beklememek lazım. 125 cc bir motor. Yani tasarım olarak Repsol olduğu için hoşuma gidiyor benim. Bu tarzı turuncu, jantlar da turuncu.
Öyle. Daha önce bir kullanmışlığım da vardı zaten CBR 125.
Hı hı.
Yani A1 ehliyetine göre, fiyatına göre ideal bir motor.
Bindin, hoşuna gitti, sen de alayım dedin.
Hoşuma gitti. Evet.
İyi yapmışsın. Okula gidip geliyorsun.
Sevdiğim bir motor. Aynen.
Çok amaçlı kullanılabilir. Okula gidersin, işine gidersin, şehir içi kullanırsın.
Evet.
Hatta gözün yiyorsa şehirler arası bile gezersin. Selesini anlatmak da gerekirse.
Evet.
Yani etli sele sayılabilir.
Evet.
Bir süper sport selesi değil yani, gayet etli.
Aynen.
Kanka 1500 kilometredir kullanıyorsun.
Evet.
Ne özelliğini sevdin, ne özelliğini sevmedin.
Yani vites geçişleri biraz daha yumuşak olabilirdi. Boşla bire geçerken biraz zorlanıyor. Şanzımanda biraz sıkıntı var gibi.
Ya boşsuz...
Normal şeyi bu. Neydi bu?
<laughs> Kanka vites geçişleri sert değil ama hissiz.
Evet, hissiz, evet.
Yani geçiyorsun ama lan geçtik mi geçmedik mi?
Evet. Aynen. Kronik bir problemi tüm CBR 125'lerde var.
Ya bir şıkır şıkır değil böyle şanzıman.
Aynen.
Abi bu sonuçta bir Japon motosikleti. Bu Japon motosikletlerinin parça fiyatları elbette bir Amerikan olmasa da veya bir Avrupa olmasa da pahalı. Yine de Honda diğer rakiplerine göre parça fiyatları kıyasladığın zaman daha uygun.
Evet. Aynen.
Senin düşmen kalkman olmadı daha 1500 kilometrede.
Evet. Olmadı.
Allah göstermesin ama olursa da bir öğrenci gücünü yeterek yaptırabilir.
Yani yaptırabilir.
Hı hı.
Yamaha'ya göre daha ucuz.
Evet. Zaten koruma demirlerini de taktırmışsın. Senden önceki sahibinden mi vardı?
Aynen. Ben önceki sahip taktırmış.
O da taktırmış yani grenajlarını koruyor. Neredeyse egzoza kadar koruyabilir.
Aynen.
Bu arada güzel bir karbon kaplama da yaptırmış egzoza. Şık durmuş.
Evet.
Ha, sinyallerimizi LED'e çevirmiş bizden önceki sahibi, 4 tane LED'e.
Sinyallerimiz led. Onları değiştirdik. Evet.
Bunlar da kişiye kalmış. Ben orijinalciyim. Ben pek beğenmedim ama.
<laughs> Ben orijinal daha kaba duruyordu. Bunlar daha küçük, daha iyi diye.
Öyle mi? Ben orijinalciyim.
Hoşuma gitti.
Bu güzel motoru bize teslim ettiğin için, tanıtmamıza izin verdiğin için çok teşekkür ederiz. <laughs> Biraz daha dokunayım mı motora? Kardeşim çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Allah kazası belasız sürüşler versin.
Amin.
Korona var, tokalaşmıyoruz. Aslında bir haftadır aynı evdeyiz ama yine de şov yapalım biraz. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Bugün
Ne?
Çektik.
Bugün 125
CBR
Repsol.
çektik.
Pilav üstü Sivas kebabı yiyecek. Hadi bakalım. Eyvallah.